Evet arkadaşlar merhaba. Gene Yeni Kapı'dayız. Saat beşte maçımız var. Hava çok sıcak. Dün iyiydi vallahi, serindi.
Karşıya bak. Yan geliyor. Başla.
Bugün bayağı eksiğimiz de var.
Vur dizini.
Taha yok, Kaan yok.
Terse dön.
Bakalım Enver katılacak bize biraz sonra. Enver'i biliyorsunuz zaten idmanlardan falan.
Aynı şekilde devam çık. Aynı şekilde bak karşıya.
Eminim büyük katkı sağlayacak takıma.
Devam et.
Bakalım inşallah bugün de galibiyetle ayrılırız. Maçta görüşmek üzere.
Evet. Beli açarak gel.
Evet merhaba arkadaşlar. İlk yarı başlamak üzere. Evet, biz de ortalayalım kamerayı. İlk yarı başlıyor. Yunus Emre burada. Yusuf hemen önünde.
Evet çık Müco. Müco çık.
Hadi bismillah diyelim.
Sendeyim Yunus Müco.
İnşallah gene dünkü gibi bir galibiyet alacağız.
Hamza topa git Hamza.
Evet.
Sürekli bırakma arkadaşına.
Aferin Ayaz. Yusuf hadi. Yusuf kendi denedi. Olsun, güzel.
Hamza. Kalk kalk. Bırakma sen git. Hasan evet orada, Hasan orada, Hasan orada. Hamza orada.
Önde basıyorlar. Bir hata gelmez inşallah. Gelmedi, güzel. Hadi Mert Kemal, aferin oğlum. Yapma be. Bravo. Kalk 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 kalk. Bravo Müco. Ver kanata, ver oğlum. Olmadı. Ayaz alır onu. Bravo Ayaz. Ayaz pas ver oğlum ya. Yeter daha. Müco. Ah be. Yunus al onu. Timur.
Hasan devam et. Hasan kendin devam.
Bas Yunus bas. Çok güzel be. Güzel. Müthiş pas. Bravo.
Hasan ne yapacaksın? Hasan gel destek.
Bravo Yusuf. Gol be. Bravo. Aferin oğlum. Aferin. Yusuf yazdı gene.
Timur, bu kadar basit pas hatası yapma ya.
Güzel.
Bak Ali gel böyle içeri doğru gel.
Bravo. Ver geri. Aferin oğlum. İşte böyle ya. Bravo. Ah be kale ya. Oğlum sakin ol ya. Mert Kemal. Hadi yürü oğlum. Güzel olsun. Abi ne oldu? Ne yapıyor o çocuklar ya? Uzaktan denedi. Güzel.
Tamam iyi Ali iyi iyi iyi. Eray gel. Hızlı gel. Ala git.
Uzun kullan Yusuf boş. Mert Kemal hadi oğlum. Orta boş. Ayaz'a bak. Ayaz'a bak. Ver artık. Hadi Müco hadi. Gol. Bravo. iki sıfır olduk. Güzel. Müco da yazdı.
Mert düdük çalmadan niye bırakıyorsun?
Evet iki sıfır öne geçtik.
Aykut.
Vay, maç güzel gidiyor.
Kanada gel. Aykut orta saha. Hamza tek. Hayır hayır başla.
Vay, o çocuk kaçlı bilmiyorum.
Kornerlere gitsene kullanmaya.
Yusuf'a geldi. Ayaz hadi oğlum. Ayaz güzel döndü. Ah be.
Beyler gelin şunları izle.
Oyna Timur'a. Timur'a oyna. Gel Yunus açıl hemen. Yunus açıl. Timur al.
Lan buraya içine içine.
Eyvah.
Hoca dedi ya giyinmeyin diye.
Güzel güzel oyna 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 oyna.
Beyler sessiz olun, video çek.
Duran top kullanacaklar.
Vallahi söyleyeceğim seni.
Kaleye de vurabilir. Kaleye vurdu. Güzel çıktı.
Kendini oğlum. iki sıfır beyazlar kazanıyor. Aa! Ya etme. Kerem.
Aykut arkana Aykut.
Hadi Timur. Ah be. Yunus kes onu. Yunus kes onu. Bravo kale be. Aferin oğlum sana.
Hocanın dediklerini
Yusuf. Yusuf. Yusuf.
Müco aldı. Ver Ayaz'a, ver ver ver.
Açıl Yunus.
Bravo Yusuf, güzel döndü. Yusuf alır onu. Of ah be, olsun güzel.
Timur bu kaçıncı? Beş oldu ya. Kaçıncı topla çıkışını kaybettin ya.
Taç kırmızını.
Yoruyorsun kendini, pası vermiyorsun, yoruyorsun sürekli ya. Yunus. Arkan Yunus, arkan.
Ayaz yazar.
Hadi Ayaz.
Hadi Yunus, hadi hadi hadi.
Hadi be Ali. Ya yemin ederim sabır küçük bunu ya.
Hala.
Burayı kapatarak, burayı kapatarak.
Yunus Emre acele etti. Müco, hadi Müco. Ah be, korner.
Mücahit, Mücahit. Boş sağ taraf. Kime oynayacaksın? Kim giriyor içeri ya?
Dakika on altı, iki sıfır öndeyiz. Yusuf korneri kullandı.
Sen de Mert, sen de sakin.
Mert Kemal
Şimdi arkandan geliyor.
kaleye döndü. Güzel. Ah be oğlum be. İki kanat da boştu be. Bravo Timur. Hadi Mert Kemal. Evet Yusuf. Güzel. Ver içeride, herkes boş be. Ah. Yusuf aldı. Ah be, güzel olsun.
Yusuf, Yusuf geçmişsin bak, iki adam boşta, iki tane adam ya.
Kale uzun kullandı. Seker mi? Sekmez. Aa, bizim ortası bomboş.
Ayakta kal, orta saha.
Evet. Müce aldı. Ah be, olmadı.
Açıl Yunus, açıl, açıl, açıl.
Bravo Yusuf. Bravo oğlum sana. Aferin oğlum sana.
Korner.
Yusuf arka direğe, arka direğe kaldır.
Gene korner kazandık. Hadi bir gol gelir mi? Ah be. Ayaz. Ah, sol ayağına geldi Ayaz'ın. Mert. Ah Mert ah. Olmadı.
Haydi Ayaz haydi.
Aferin Ayaz. Faul.
Evet Yusuf geç topun başına. Sarı Yusuf. Sarı Yusuf. Çok uzak Ayaz. Kaleye uzak. Sarı Yusuf.
Hiçbirinde bir bok yok. Amına koyayım. Döveceğim mi?
Ya izliyor buradan top geçiyor izliyor. Bırakıyor izliyor.
Abi çok enteresan ya. Evet.
Odaklanmıyor abi sana. Hareketlilik yok.
Geçen antrenmanda nasıldı Yusuf Yunus?
Hadi Yusuf açıl biraz o ne?
Evet. Aa, kötü kullandı. Olsun. Bravo Ayaz.
Ya Ali canlı ol Ali.
Aferin Ayaz.
Canlı ol canlı. Dön dön kırmızı atar diyor dön.
<laughs>
Evet çık baskıya.
Evet, Timur'la başladık gene. Yunus Emre. Bravo Yusuf. Aferin Yusuf'uma be. Aferin sana oğlum be.
Yap asisti.
Ver asist yap. Ah. Gelir mi? Girmedi be. Güzel olsun. Güzel ataktı. Hadi Ayaz. Yürü oğlum. Ah be. Mert Kemal girer mi? Güzel. Timur orada. Aferin Timur.
Hadi Ayaz ortada koy. Ayaz hızlı oyna.
Ayaz.
Şut, şut pozisyonda, şut pozisyonda.
Oo direkt.
Bak çizgi.
Bravo Yunus. Aferin Yusuf.
Ayaz bak orada kaybettin üçüncü top.
Aferin güzel.
Ayaz bana bak.
Taç.
Kaçıncı top kaybettin orada ya?
Taç kullandık. Müco. Ah be.
Tersi gör Eren. Sakin. Çevir ters artık. Çevir ters artık.
Gol. Evet, ilk yarının bitiminde bir gol daha attık. Ayaz yazdı golünü. Evet, ilk yarı bitti. <clears throat> İlk yarı bitti. İkinci yarı görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Ee, hocamız konuşmasını yaptı. Şimdi ikinci yarı başlayacak. üç sıfır öndeyiz. Ee, Enver girecek muhtemelen oyuna.
Evet, hareketli. Hareketli.
Çocuklar bir kafasını yıkadı. İnanılmaz sıcak var.
Hareketli çık. Hareketli çık. Hareketli çık. Bir daha. Hareketli çık.
Evet, ikinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Ee, Yunus Emre çıktı. Yunus Emre'nin yerine Enver oyuna girdi.
Hayır. Müco. Geç topun başına. Müco. Müco. Oğlum konuşmayı bırak, geç topun başına ya.
Evet, üç sıfır öndeyiz.
Oyna kenarlara doğru. Talat, savunmalara destek.
Evet Enver. Bravo be. Yürü Yusuf, olmadı. Güzel olsun. Bravo Yusuf. Enver kesti. Ayaz gidiyor. Sarı Yusuf. Evet, aferin oğlum. Bravo Timur. <laughs> Vara gidelim hoca. <laughs> Vay, kornerde hoca out verdi. Biraz haksızlık oldu ama ısrar etti korner dememize rağmen. Yapacak bir şey yok yani. Enver bırakmaz onu. Aferin Enver. Bırakma oğlum, aferin. Müco, hadi Müco.
Abi çevir. Hızlı.
Çok güzel verdi be. Gelir mi? Aa, çok kapandı önü. Çok oynuyorlar abi ya.
Yusuf, Yusuf. Hadi biraz daha canlı ya. Biraz daha canlı. Geliştirmek gerek.
Çok kalabalığın içine giriyorlar. Çok oynuyorlar topla. Evet, Timur'la başladık ama.
Yanında. Gel. Yusuf. Kafayı kaldır.
Mert Kemal geri döndü. Güzel. Aç oyunu.
Bak orada hata yap. Top iste orta saha. Bak o olmaz.
Taç çekti.
Bak almışsın vereceksin artık. Üçüncü dokunuş ne ya?
Evet, taç kullanıyorlar.
Çizgidesin çizgide.
Hamza orada mı duracağız Hamza?
Abi nasıl sekti o kadar kişinin arasından ya. Golü yedik.
Oğlum ikiniz de birbirinize bırakıyorsunuz topu ya.
Evet üç bir oldu. Dakika beş. Güzel be. Aferin Enver sana be. Hemen karşılık gelir mi? Mücahit! Ah be! Güzel. Güzel ataktı. Enver çok güzel pas verdi. Evet. Mert Kemal topun başında. Bir gol gelir mi be? Hadi oğlum. Çok güzel kullandı. Sekti. Hadi Timur. Ah. Mert Kemal orada. Korner. Out. Hoca out verdi.
Evet.
Bravo Müco. Dön aşağı. Evet. Ah Yusuf çok oynuyorsun oğlum ya.
Yusuf bak oğlum pas yapsan yerine pas ver artık ya.
Ayaz geldi. Hadi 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 hadi. Aa. Oh be. İyi karambol var. Bravo. Olsun güzel.
Ya pas atacağın yerine niye pas vermiyor?
Enver uzaklaştırdı.
Evet devam et Şeker, devam et devam.
Yusuf Seker hadi oğlum. Hadi Yusuf hadi. Hadi Yusuf. Aa çok açtı. Olsun güzel. Güzeldi.
Hocam gör hocam. Ya itiyor çocuğu orada ya. Hocam onu demiyorum ben. Bak çocuğa. Hocam çocuğu itiyor, duvara çarpsa çocuğa bir şey olacak ya. Ben faul demiyorum zaten. Hocam ben faul demiyorum. Ben diyorum ki uyar uyar uyar. Tamam hocam ben seninle konuşmuyorum. Ben rakibimin hocasıyla. Hocam söyler misin lütfen? Ya hani orada çocuk duvara çarptı onu diyorum ben.
Rakip hoca biraz gerildi. Hakemle bir tartışma yaşadı.
Hocam sen bir de korner mi verdin? Abi buraya çocuklar eğlenmeye geliyor ya. Buraya çocuklar eğlenmeye geliyor hocam ya.
Tamam hocam.
Ah be, Enver bir vurmayı denedi, olmadı.
Öne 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 vur.
Kapat. Kapat. Hadi Yusuf yardıma git.
Ver ver.
Ya oğlum oraya topla çıkış olmuyor ya.
Aa!
Eray ver.
Mert ya.
Eray. Gel kenara gel.
Gel Yusuf gel. Kafayı kaldır. Ayakta kalmıyor ki. Ayak sürekli yerde ya.
Avantaj kayboldu. Valla tehlikeli yerde frikik oldu.
Hocam. Hocam. Müco şey Ayaz gel Ayaz. Geç sol tarafa. Enver orta sahaya geçiyor. Hadi ha oğlum hadi.
Hadi Yunus. Enver orta saha.
Oğlum hocadayız. Evet baraja kim geçiyor? Kim adam alıyor orada?
Evet, Ayaz çıktı.
Bırak o adam offside'da Yunus. Bırak offside'ı o. Barajda aynı hizada dur. Müco, bak Yunus, Yunus. Pas vermesin ona. Önündekine pas vermesin. E, Mert, Mert, Mert uyanık ol. Buraya pas vermesin, tamam mı? Mert sen geç bu tarafa.
Valla tehlikeli yer. Bravo kale be. Ama gol oldu. Gol oldu.
Ya Yunus, bak biraz canlanın.
Olsun.
Bak Yusuf burada kaybettiğin topla.
Ali, Ali, Ali.
Bak burada biraz canlan ya.
Bir tane daha, bir tane daha haydi oğlum ya.
üç iki oldu. Valla çocuklar geri döndü.
Enver orta sahaya geçeceksin ya.
Valla buradan maçı verirsek çok üzülürüm ya.
Yusuf nerede kaleyi vuruyorsun ya?
Yusuf ne yapıyorsun ya?
Tala bak, topu kaptırdığın zaman devam et. Bekleme. Hamza. Hamza ortaya doğru Hamza.
Bravo.
Devam et.
Hadi çocuklar bir tane atmamız lazım ya.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu nasıl oyun ya?
Hamza devam et, kaldır kafanı.
Devam, devam.
Bravo.
Bak basıp çekme şu topu ya.
Bravo. Ah be. Vallahi bir türlü çıkamadık ya.
Ama şut.
Bravo Enver, güzel kesti orada. Yusuf aldı.
Bak.
Abi bu ne ya? Çocuklar iyice şey oldular ya.
Ya Muhammed
Bravo be.
Devam et, devam et.
Çok güzel döndü.
Lan nereye gidiyorsun? Yusuf devam etsene.
Abi inanılır gibi değil.
Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Muhammed! Sen oğlum daha neydi?
Burada bak. Ya burada boş, niye gitmiyorsun ya?
Çocuklar bir düştü.
Müco da düştü, Müco da düştü.
Çizgi, çizgi. Aykut çık. Aykut top at, top at.
Mert Kemal kesti.
Korkuyorsun Aykut, korkuyorsun oğlum ya. Kendi oyununu oynasan hepsinden iyi oynayacaksın. Hamza devam et.
Enver uzaklaştırdı. Aferin Yusuf sana oğlum. Aferin sana.
Hamza, Hamo, isteyin artık.
Bravo Müco. Evet. Ya da gol be. Aferin, işte bu kadar ya. İşte bu kadar ya.
Müco, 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 gel.
İşte bu.
Geç sağ tarafa.
Enver yazdı golü.
Ayaz, Ayaz geç orta sahaya.
dört iki oldu. Vallahi rahatladım biraz ya.
Aykut.
Yani gümbür gümbür geliyorlar.
Oynadım ya. Çık Enver üstüne çık.
Hamo. Bitir. Ya Muhammed.
Aferin Timur.
Mert boşa çıkma, boşa çıkma, devam et.
Aferin. Güzel.
Devam et.
Hadi Yusuf. Hadi oğlum.
Şimdi.
Evet. Ayaz. Ah be.
Ayaz, Ayaz top kaybetme yanında. Oyna.
Mert Kemal.
Oğlum yanında işte, yanında. Sen nereye gidiyorsun ya topla ya?
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Ya çocuklar kendi oynamayı düşünüyor. Bu yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz ama.
Efe'yi çağırsanız ama. Kanka. Efe. Efe'yi çağırsanız Efe'yi.
Kırmızı taç kullanacak.
Santrafor oyna. Ya Hamza! Hamza!
Yusuf açıl, Yusuf açıl.
Bir adım at artık be.
Ver top. Şimdi.
Bravo. Hadi Enver. Aferin oğlum. İşte bu ya.
Yanında evet bitir.
Abi
Yusuf.
ya çok enteresan ya. Vallahi sürekli kale önünde geri çekiyorlar.
Hamza! Hamza! Ya tamam!
Aferin Timur.
Adamın arkasına saklanma.
Aferin. Hadi Enver. Güzel.
Ali!
Kaleyi denedi Enver.
Çift santrafor oyna.
Güzel. Evet, maçı kazandık. dört iki.
Tebrik et arkadaşlarını.
Aa, kazandık ama hiç hocamız da mutlu, hocamız da mutlu değil.
Benim sana orada ne, neden kızım biliyor musun hocam? Bak hocam da anladı. Neden kızım biliyor musun?
Olsun, sonuçta yendik. dört iki. Tebrik ederim çocuklar.
Ben onu demiyorum.
Hafta içi bir maçımız daha olacak. Başka bir maç. Onu da çeker koyarız. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.